Selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu, şunları bir alalım. Moser bin dört yüz saç kesme makinesi. Şöyle bir kutu içeriğini boşaltalım. Ben kontrol amaçlı çıkarttım zaten. Şunlar orijinalinde yok. Onu bir kere söyleyelim. Sizinkinde çıkmazsa diye bu satıcının hediyesi. Bunlar zaten orijinali değil. Bu klasiklerde çıkmıyor. Klasiklerde sadece şu bir tane bir numara var. Zaten orijinali farklı. Malından da farklı, şeyinden de farklı. Bu ağız kapağı. Şu yağısı. Şu da temizlik fırçası. Başka bir şey yok. Bunların çok korsanı var piyasada. O yüzden orijinali zaten şu Forex yazan bandrolü de var. Zaten orijinali de bandrolleri var. Zaten orijinalini eline aldığınızda anlarsınız. Ağır ve böyle malzeme kalitesi gayet güzel. Zaten buna da ithalatçısı herhalde Phoenix yazıyor. Şu kabloyu da açalım. Bunun başka modelleri de var piyasada. Mesela bin dört yüz dört, beş, altı bunlar renkli seri, klasik olan değil. Onlara tarak var. Makas falan her şey var onlarda. Şöyle faturasını göndermiş. Şöyle kitapçığı var. Türkçe var mı bakalım. T R, T R, T R, T R, T R var, evet, Türkçe var. Şurada iki yıllık garanti belgesi. Zaten iki tane servisi varmış. İkisi de İstanbul'da Tahtakale'de. Gerçi servis bir işe yaramıyor. Bunun bozulacak bir şey yok zaten. En fazla motoru yanıyor. Yandığında zaten otomatikmen servis dışı oluyor. Kablosu uzun. Uzun. Yani bunlar benim çocukluğumda berberlerin vazgeçilmeziydi. Klasik. Bilmiyorum, iki metreye yakın kablo var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunda şöyle bir kilit mekanizması var. Kilitlediğinizde ağzı yukarıda kalıyor. Daha uzun bırakıyor kılları. Açtığınızda açıyor ve böyle temizleme için de kullanılabiliyor. Yani kıl saçınızı kesti, kıl bu bölgeye dolduğunda böyle kapatabiliyorsunuz. Zaten bu tarz bir makine aldığınızda bunların başkaları da var. Mesela şöyle bir yanaştıralım. Gördüğünüz gibi on watt. Yani bunun içinde bir mıknatıslı motor var. Bu şarjlı motorlar şeyler gibi değil. Şarjlı makinelerin motorları gibi olmuyor bunlar. Ve ona bir tane örnek göstereceğim şimdi. Şunu şöyle alalım. Zaten kutuda herhangi bir şey yok. En azından Çin'de minde üretilmemiş. Alman. Zaten klasik yetmiş beş yıl demek ki yetmiş beş yıldır olan bir firma.
Şöyle bir tane kapağı var. Zaten ben hiç kullanmıyorum şu ağızlıkları. Ben direkt saç sakal on beş günde bir girdiğim için. Burada duvar asma aparatı var. Burada açma kapama. Şöyle bir de sesini de gösterelim. Sesi biraz fazla oluyor bu tarz makinelerin. Ses bu. Başka bir şey yok. Sesi fazla değil yani o kadar. Daha fazlaları da var. Şöyle bir videoyu dondurayım. Diğer örnekleri de gösterelim. Faydalı olsun. Şöyle Remington'un. Bunun iki sene oldu. Daha önce de bundan önce yani on sekiz yirmi yıl kullandığım bir Sinbo vardı. dokuz watt. Onu bulamadım şu an. Attık mı ne yaptık? Bu hani şundan şey olarak daha güzel, hani ergonomi olarak ele çok güzel yatıyor. Tek kullandığınız için hafif. Mesela bu bir kiloya yakınsa bu yarım kilodur. Ama bu beş buçuk watt ve bu sakalda işe yaramıyor. O yüzden bunu iki yıl falan oldu alalı ben. O yüzden pek memnun değilim. Yani bu tarz bir buna mıknatıslı motor oluyor bunlarda. Hani şarjlardaki gibi şey olmuyor. Yani şarjlarda ya da sessiz olanlarda şöyle bir tane motorun eksantrik bir şey var. Normal elektrik motor var, dönüyor ve onlar güçlü olmuyor. Bunlarda mıknatıs var. Şu şekilde bir çalışma sistemi var bunlarda. Burada bir tane elektrik şeyi var, bobin var. Onunla yapıyor. O yüzden yine yani alıyorsanız böyle on watt, dokuz, on, on iki, on üç. Yani yükseğine bakın. Yoksa sakalda sıkıntı yaşıyorsunuz ya da sert saçlarda sıkıntı yaşıyorsunuz. Şarjlı makineler bundan yerini tutmuyor hiçbir zaman. Bataryası bitiyor zamansız. Zaten şunun şurasında böyle bir kabarık. Korsanlarında bu kabarıklık yok. Denedim ben daha önce. Böyle, böyle hissedersiniz. Zaten kaliteli mal kendini belli ediyor. Ele geliyor. O yüzden zaten şöyle orijinal tarakla göstereyim. Gerçi bunda hani benzetmişler de diğerlerinde yok. Gördüğünüz gibi. Amblemler de farklı ve malzeme kalitesi de farklı. Bunların burası böyle tam oturmalı. Bunlar biraz daha zor oturuyor. Ya bunlar o kadar önemli değil. Ya da hani mesela bunların mavisi, sarısı, kırmızısı gibi böyle rengarenkleri var. Onlardan alabilirsiniz. Onlarda şey seçeneği var. Komple seçenek olarak mesela bu sekiz yüz kırk liraya falan aldık şu an biz bunu. sekiz yüz altmış liraya. dokuz yüz liraya da komple takım var. Makası falan her şeyi var içinde. Zaten bu firmaya ait. Zaten orijinal hologramlarını falan gösteriyor burada.
Yani şunlardan bahsediyor. Kutunun üzerindeki hologramı bahsediyor. Şurada kare kodu da var. Gayet iyi. Yani bundan memnun kalmama şansınız yok. Yani bunlar nedir? Ağırdır biraz. Kemikli mal. Ama saç sakal istediğiniz gibi, yani kalite, performans on numara bunda. Bu benim üçüncü siparişim. Arkadaşlara da aldık. Şu Remington'la biraz idare edeyim dedim de olmuyor. Sakalda problem yaşatıyor, çekiyor. Yoksa hani iyi. Yoksa malzeme kalitesi falan bunda çok güzel. Hem de daha uygun bir fiyata. Ama işte ne var ki zayıf kalıyor gücü. Sakalda hemen kalıyor. Yoksa malzeme kalitesi on numara. Memnunum ama işte işe yaramıyor. Benim gibiler saç sakal kullananlar için işe yaramıyor. O yüzden bunu tercih ettim. Daha uygunlar da var. Piyasada beş yüz liraya falan da var ama gerek yok. İyisini alacaksın, bir kere alacaksın. O yüzden daha önce Sinbo'yu kullandım. O dokuz watt'tı. Bursa'da olanlar bilir. Sodaş Pazarı denen yerden almıştım iki binli yıllarda, iki bin birde mi ne? Ve yani şunu alana kadar beni çok götürdü. Artık şeyleri, bıçakları köreldiği için istediğim performansı vermediği için onu hurdaya ayırdık. yirmi yıla yakın hizmet etti. Bu da en az yirmi yıl rahat gider. Bunların sadece şu bıçağına yağ sürmeniz yetiyor. Başka hiçbir şey bakımı yok. Bir tane fırça yetiyor. Bunlar iş görmüyor. Bunlar bir şey temizlenmiyor. Bir tane bu eski kullandığımız hani tıraş için kullanılan berberlerin şey olan var ya, böyle sabunlu fırça, onlardan alın bir tane milyonculardan. Çok güzel temizliyor mesela. Hemen bir ürün tertemiz. Sadece şuna yağı açıp şuraya bir damla damla çalıştırıyorsunuz ve yağ zaten kendiliğinden akıyor aşağı doğru. Bıçak yağlanıyor. Yani on on beş günde bir kere tıraş oluyor. Yani ayda, iki, ayda bir kere yağlasanız sıkıntı yapmaz. Ve gayet güzel. Artık bu bizi öbür tarafa gönderir. Düşürüp kırmadıktan sonra. Herkese kolay gelsin.